Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için krem rengi, yeşil ve pembe olarak renklerimi kombinledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi birkaç sıra ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı altı ve altının katları artı beş ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizi kurmadan önce e, zemin rengi olan krem rengi ipimle örgümün ön yüzünde düz olarak ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve sıra sonuna kadar ikinci ilmekten itibaren ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimizi kurmadan önce iki sıra örgümüzün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim ve modelimizi kurmaya başlayacağız. Yeşil ipimi krem rengi ipime bağlayarak sabitledim. Sıramıza krem rengi ipimizle başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren bir, iki, üç, dört. Yan yana dört ilmeği düz olarak ördüm. Krem rengi ipimi bıraktım ve yeşil ipime geçiş yaptım. Yanındaki ilmeğin arasından geçiş yaptım. Düz olarak ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Aynı ilmeğin arasından geçiş yaparak ters olarak ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeği aynı ilmeğin içerisinden çıkarttım. İpimi arkaya aldım.
Düz olarak ördüm ve tekrar ipimi öne aldım ve ters olarak ilmeğimi ördüm. Aynı ilmeğin içerisinden bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters olarak ilmeklerimizi ördük. dört tane ilmek elde ettik. Ve yanındaki ilmeğe geçiş yapıyorum. Yeşil ipimi bıraktım krem rengi ipimle. bir, iki, üç, dört, beş. Arada beş ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar yeşil ipime geçiş yapıyorum. Düz olarak ilmeğimi örüyorum. İpimi öne alıyorum. İkinci ilmeği ters olarak örüyorum. Aynı ilmeğin içerisine yapıyoruz. İpimi arkaya alıyorum. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum ve tekrar ipimi öne alıyorum. Dördüncü ilmeği ters olarak örüyorum. Bir ilmeğin içerisinden dört tane ilmek elde etmiş oluyorum. Ve krem rengi ipime geçiş yaparak bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın. Burada modelimizin yapraklarını oluşturduk yeşil ipimizle. Ve dönüş yaptım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Krem rengi ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yeşil ilmeklerimi örmeden alıyorum. Krem rengi ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada yeşil ipimi de başlangıç noktasına getirip burada bağlayarak ipimi sabitleyeceğim. Ortadaki, aradaki beş ilmeğin ortasındaki ilmeği örerken de şu şekilde aradan ipimi yürütüyorum. Bakın. Şu şekilde aynı anda alarak ipimi de yürütüyorum ve tekrar bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki, üç, dört yeşil ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ilmeğimi ters, ortadaki ilmeğimi de örerken yeşil ipimle beraber alıp ördüm. Ve son iki ilmeğimi de yine ters olarak örüp sıramı tamamladım. Burada yeşil ipimi keseceğim ve bağlayarak sabitleyeceğim.
Evet, ipimi bağlayarak sabitledim örgümün arka yüzünde ve krem rengi ipimizle devam ediyoruz sıramıza. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada yeşil ipimizle yapmış olduğumuz ilmeklerimizi şekillendirerek yaprak çalışmamızı yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğimi bu şekilde çevirdim. Ve aradaki dört ilmekten iki ilmeğini, yeşil ilmeklerimizin ikisini ön taraftan olacak şekilde, diğer ikinci krem rengi ilmeğimizde örgümüzün arka yüzünde kalacak şekilde yerlerini değiştirdik. Çevirmiş olduğum ilmekle beraber üç ilmeği aynı anda alıyorum. İçten geçiş yaparak ve üç ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Aradan, boşluktan geçiş yaparak bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve tekrar iki yeşil ilmeğimiz örgümüzün ön yüzünde kalacak şekilde arkadaki ilk krem rengi ilmekle yeşil ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve yerini değiştirmiş olduğum krem rengi ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki yeşil, bir krem rengi ilmeğim olan üç ilmeği aynı anda alarak içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Bakın yaprakları bu şekilde oluşturduk. Aradaki bir ilmeği düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği tekrar çevirdim. İki yeşil ilmeğimi örgümün ön yüzünden olacak şekilde tekrar krem rengi ilmeğimle yerini değiştirdim. Ve üç ilmeğin içerisinden geçiş yaparak öncelikle bir ilmek çıkarttım. Yanındaki krem rengi ilmeği düz olarak ördüm ve aradan bir ilmek daha çıkarttım. Tekrar iki yeşil ilmeğin yanındaki ilk krem rengi ilmeğimi örgümün arka yüzünden, yeşil ilmekleri de örgümün ön yüzünden olacak şekilde yerlerini değiştirdikten sonra krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve bir sonraki krem rengi ilmeğimle beraber üç ilmeği aynı anda alarak bir ilmek çıkarttım. Ve devamındaki kalan üç ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bakın, modelimizin yapraklarını oluşturduk ve örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, sıramızı tamamladık. Ve dönüş yapıyorum. Ee, çiçek rengi olarak pembe bir ip kullanacağım. Pembe ipimi sabitliyorum. Pembe ipimi yeşil ipimi yaptığım gibi krem rengi ipime bağlayarak sabitledim. Krem rengi ipimizle öncelikle başlıyoruz sıramıza. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi yan yana düz olarak ördüm. Ortada çıkarmış olduğum ilmeğe geldim. Pembe ipimle devam edeceğim. Şişimdeki üstte kalan ilmekten değil, bir alt sıradan ilmek alarak çiçeğimizi oluşturacağız. Bakın, buradan değil, bir alt sıradan geçiş yaparak bir, iki, üç, dört, beş. Bir alt sıradan geçiş yaparak aynı noktadan beş tane ilmek çıkarttım ve şişimdeki diğer ilmeğimi çıkarttım. Pembe ipimle oluşturduğum ilmekleri diğer şişime alıyorum ve ilk ilmekten çıkarmış olduğum ilk ilmekten başlayarak bir, iki, üç, dört, beş ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar örmüş olduğum pembe ilmekleri diğer şişime alıyorum ve ilk ilmekten itibaren tekrar bir, iki, üç, dört ve beş ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar pembe ilmeklerimi diğer şişime alıyorum. Buradaki ilmeklerde toplama işlemi yapacağız ve tek ilmeğe düşüreceğiz. Ben şu şekilde yaptım. üç ilmeği diğer şişime aldıktan sonra beş ilmeğimiz var ve ortadaki ilmekte toplayacağım diğer ilmeklerimi. Tek tek ortadaki ilmeğin üzerinden bu şekilde bakın ilmeklerimi geçirdim. Ve tekrar ortadaki ilmeğimi diğer şişime aldım.
Diğer ilmekleri de tek tek ortadaki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde çiçeğimi oluşturdum. Ve pembe ilmeğimi, kalan tek pembe ilmeğimi diğer şişime aldıktan sonra pembe ipimi bırakıyorum. Krem rengi ipimi aldım. Aradaki ilmeklerimi krem rengi ipimle düz olarak örüyorum. Bu şekilde aradaki beş ilmeğimi düz olarak ördüm ve ortada çıkarmış olduğum ilmeğe geldim. Bir alt sıradan olacak şekilde yine aynı işlemi yaparak çiçeğimizi oluşturuyoruz. Pembe ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi oluşturdum. beş ilmeğimi diğer şişime aldım ve ilk ilmekten itibaren ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Pembe ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. İlmeklerimi düz olarak ördüm ve tekrar diğer şişime alıyorum. Ve ilk ilmekten başlayarak yine beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimi tekrar düz olarak ördükten sonra iki ilmeğimi diğer şişime aldım. Bu şekilde ilmeklerimi ayırdım. Ve ortadaki ilmekte iki ilmeği topluyorum. Ortadaki ilmeğin üzerinden geçiş yapıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi ortadaki ilmeğin üzerinden geçirdim. Ve ortadaki ilmeğimi diğer şişime aldım. Buradaki iki ilmeği de yine ortadaki ilmeğin üzerinden geçirdim. Ve pembe ilmeğimi diğer şişime aldım. Çiçeğimi bu şekilde oluşturdum. Krem rengi ipime geçiş yaparak kalan ilmeklerimi krem rengi ipimle örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, krem rengi ipimle sıramı tamamladım. Bakın çiçeğimizi de bu şekilde oluşturduk ve dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Ve aradaki pembe ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İpimi yine başlangıç noktasına kadar arkadan yürüteceğim.
Bu şekilde aradan ipimi yürüterek başlangıç noktasına götüreceğim ve yeşil ipimde yapmış olduğum gibi bağlayarak sabitleyeceğim. Evet. Krem rengi ipimle bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın, modelimiz bu şekilde. Yine krem rengi ipimizle örgümüzün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak ilmeklerimizi öreceğiz. Bu modeli dilerseniz tek sıra olarak bu şekilde örgülerinizde kullanabilirsiniz. Dilerseniz arada birkaç sıra krem rengi ip e, kullandım ben zeminde. Sizler hangi renk kullanacaksanız zemin renginde kullandığınız iple örgünün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters olarak birkaç sıra ördükten sonra tekrar çiçeklerinizi, yapraklarınızı modeli uygulayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Örgülerinize çok yakışacak farklı bir model olduğunu düşünüyorum. Ben de farklı modeller örmeyi ve sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Modelimizin daha büyük bir parçada nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Ben büyük parçayı hazırladığımda kırmızı renkte bir ip kullandım. Çiçeklerimi kırmızı yaptım. E, kamerada kırmızı renk çok anlaşılır olmayacağı için de pembe olarak da sizlere anlatımını yaptım. Her iki renkte de çok güzel duruyor. Farklı renklerle de çok güzel olacaktır örgülerinizde. İsterseniz tek sıra olarak, isterseniz de arada birkaç sıra e, ördükten sonra yine modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle farklı açılardan da modelimize bakıyoruz ve örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.